Günaydın.
Sana da ayrı.
Sen de güya doktorsun ama henüz bir derde deva olduğunu göremedik Sayın Watson.
Daha ne yapayım? Senin için yok yere iş güç sahibi oldum. Şu halime bak.
Tamam. Yeterince vicdan azabı çekiyorum zaten. Bari sen kafama kakma. Ha, bir de işe yarasaydı canım yanmayacaktı.
Yani daha ne olsun? Adam işte bile paylaşamıyor seni.
İşte paylaşamıyor ama beni mutfağa çekip İbrahim'e bir şans ver demeyi biliyor. Acaba bu adam ne dediğini biliyor mu?
Ne yapmayı düşünüyorsun bugün?
Hayatla ilgili mi?
Ya Hatun'da da öyle bir isim var ki hani pek bir ironik. Ben bizim Bambi diyeyim de netleşsin.
Hiçbir şey.
Hayda, o ne demek oğlum şimdi ya?
En büyük eylem durmak değil midir zaten?
Yemin ederim şu sistemi çözüp yeniden kurmak Murat'ı harekete geçirmekten daha kolay.
Akışına bıraksana biraz.
O ne demek o?
Dalgalı denizde boğulmamak için ne yaparsın biliyor musun? Suyla bir olursun. Çırpınmazsın. Yüzmezsin. Mücadele etmezsin. Dalganın ritmine bırakırsın kendini. Biraz batıp çıkarsın ama en sonunda hayatta kalırsın.
İyiymiş. Peki ne kadar durulur öyle?
Fırtına dinene kadar.
Ben de burada durmuş güzel güzel seni dinliyorum be İbrahim. Konumuz Murat Murat. Onun göbek adı zaten fırtına, kasırga. Neye uğradığını anlamadan karşısında kendini alabora olmuş bulursun. Yani konu Murat'sa o su hiç durmaz.
Benim tanıdığım hayat öyle durup bekleyecek bir tip değil. Güçlü bir irade ama sabırsız bir yapıya sahip.
Yani?
Yani eğer İbrahim'le ilgili her şey bir tezgahsa kesin bir yerden fire verecektir.
Sen de bunun olmasını mı bekleyeceksin?
Beklemek var, beklemek var. Bir yerden açık verene ya da kendi itiraf edene kadar elimden gelenin ardına koymayacağım tabii ki.
Ya oyun değilse? Bu bir varsayım abicim, unutma.
Ya sırtlanıp evden kaçırana kadar zorladı beni. Sonra tam ben dökülecekken ben ne zamandır bu anı bekliyorum hadi diyor. Bu ne demek? Bunların hepsi seni bu noktaya getirmek için demek. Yemezler.
Milli Piyango'da büyük ikramiyenin kime çıkacağını tahmin etmek, Murat'ın bundan sonra nasıl davranacağını kestirmekten daha kolay.
Kesin misilleme yapıyor ya, kesin.
Zalim, ne olacak?
Oyunlara gel, oyunlara.
Sen kime meydan okuyorsun, kime?
Hatun bildiğin günlerce işkence etti bana ya.
Ama yok. O pes edene kadar ağzımı açarsam ne olayım?
Gelecek arkadaş, gelecek. Günaydın. Böyleyken böyle diyecek.
İyi de abicim, sen bu kıza zamanında seninle oynadım demedin mi?
Evet dedim. Ama arada niyet farkı var. Ben onu korumak için yaptım. O beni delirtmek için yapıyor.
Girdik bir yola. Allah sonumuzu hayretsin o zaman.
Ya olan oldu artık.
Ama şunu biliyorum. Ölmek var, dönmek yok İbrahim.